Hepinize merhaba. Ben Muaz. Bugün sizlerle beraber ilk videomuzu çekeceğiz. Evet, çıldır çıldır çıldır. Çıldır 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 çıldır. Neyse, hadi başlayalım. Hesabımı geliştireceğiz. Şu andan itibaren hesabımı geliştirmekle uğraşacağız. Bunun için zorunludur. Bu arada abiler yeni kanalıma, yeni YouTube kanalıma abone olun lütfen ya. Ba ba ba. Harbi la sen gel la. Ba ba ba. Kankası da oradaymış. Ay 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 ay. Kaçar ben kaçar. Oh. Allah öleceğim. Az daha ölüyordum. Demek ki adamlara öyle artistlik yapmayacakmışım. Buradan da böyle bir gerçek artık. Evet. Geldik. Of. Kazandık. Hadi bakalım. Şimdiden 9 kupayı kazandık. Bakalım bakalım. Asla yorum yapma. Mega kutuyu alalım arkadaşlar. Mega kutudan belki güçlü bir karakter çıkabilir. Bir de arkadaşlar geliyormuş şuradan Meg çıkıyormuş. Yani. Meg! Bir de Meg çıkıyormuş arkadaşlar, efsanevi. Ben böyle olurdum. Olurdum arkadaşlar. Neyse hadi başlayalım, devam edelim arkadaşlar. Bu sefer farklı bir karakterle oynayacağım ya. J ile oynayacağım. El Primo birazcık iyi aslında arkadaşlar. Canı şey full. Ben de yine yeni başlamasam da önceden oynamışlığım olsa da önceden oynadığımda 2500 kupa falan olsam da bu benim umurumda değil ya. Bu yeni hesabım olsa da. Bakalım abicim. Ulan Jenny var. Lan yürü git. Jenny var lan bende. O kadar da güçlü olmasa da idare ederiz herhalde.
Ulan seni de tararız. Hayırdır? El Primo'dan korkumuz mu var oğlum? Hayırdır lan? Gel bakalım. Lan lan lan. Oh be, son anda arkadaşlar. Az daha ölüyordum var ya. Az daha. Yo baby yo, yo. Yay baby. 90 193 193. Çıldır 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 çıldır. Bıgı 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 bab.
Let's go get him.
Evet, oley oley oley. Her gün yeni bir video ya da dakikada bir yeni bir video. Oley be. Arkadaşlar yakında kötüleşebilir. Hadi bak. Ya oğlum niye öldürüyorsun ya? Boş boşuna şeyim gitti şimdi. Süper gücüm. Niye kullandıysam ben de. Hop hop hop, hayırdır lan, hayırdır lan.
Sí me gusta.
Lan yürü git. Lan yürü git.
Increíble.
Gel lan hadi gel. Hadi gel öldüreyim. Öldüreyim. Lan benimki nerede? Lan yardım edin lan, tek kaldım. Tek kaldım buralarda. Aa, yeah, yeah. Hadi on go right over. Hadi ya, Batuhan bilmem bir şey bir şeyi. O da Türkmüş. Belki de beni izliyordu. Ünlü olduk. Brawl Stars, Brawl Stars. Hangi bir buna dala. Sonra şuna dalırız. Allah! Yay! Batuhan Sultan'la beraber iki tane jeli olarak 1000 tane jeli yaptık. Ve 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 ve. Yay! Oley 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 oley. Açıyoruz ve 3 yazdı. Aa, doğru ya, bunda 4 yazması gerekiyordu arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ay ay. Çok kusuruma bakmayın da arkadaşlar. Özür.
Neyse, en azından şey topunu aldık, savaş topunu. Bir dahaki videomuzda bunu almamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz. Sıradaki aslında şimdi bitirmeyeyim değil mi lan? Hadi bir el daha girelim ya. Hadi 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 bir el daha. Ondan sonra kapatırım bu elde. Sonra.
Let's go.
Yakında gelişeceğiz arkadaşlar yani. Aa, orada biri var. Orada lan siz. Bir takıma indirdik bile. Evet. Evet. Geleceğim. Evet. Oh baby. Evet, birini de aldım. Kaç leşim olduğunu arkadaşlar saymıyorum bu arada. He, onu söyleyeyim.
Increíble.
Al lan kardeşim. Al lan. Al lan. Sen hayırdır benim takım arkadaşıma say. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Al sen bunu bakayım. Artık bilmem bir şey işte. İsimli biri daha var. Zarda bakmış ismine.
Winning.
Bunun ekip arkadaşı nerede arkadaşlar? Onu merak ettim ben. Bundan sonra başka bir başka arkadaşlarımla da videoların devamını isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın sakın ha. Sakın ama sakın ha. Sakın ama he, sakın. Like atmayı da unutmayın ha. Ya belki birkaç yıl sonra şeyden bir bakarsınız canlı yayın açıyor olabilirim. Ve hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yalvarırım abi. Abi bir like abi. Hadi bay bay.